Selamun aleyküm arkadaşlar. Açık söylemek gerekirse bu sohbeti yapmayı pek planlamıyordum. Dedim ki arkadaşlar benden çok sıkıldılar. Her gün böyle yeni sohbet, yeni sohbet, yeni konular. Kafalarını şişirmeyeyim. Zaten 2-3 gün sonra da maçlar başlıyor. Gelelim birkaç gün böyle bir ara verelim. Onlar da rahat etsin, kafaları da biraz dinlensin dedim kendi kendime. Yani böyle bir düşünce vardı. Sizleri sıkmama adına bir iki gün sohbetlere ara vereyim dedim. Ama ne mümkün kardeşim, ne mümkün. Bir baktım ki Galatasaray düşmanları yine aynı yerde otluyor kardeşim. Aynı yerde otluyorlar. Geçen sene, önceki sene Galatasaray bu lavukları nerede bıraktıysa aynı yerlerde otlamaya devam ediyorlar. Onların bu otlayışını görüp de sohbet yapmamak mümkün mü arkadaşlar? Hayır, mümkün değil. O zaman ne yaptık arkadaşlar? Kolları sıvadık. Kolları sıvanacak da pek kol yok ama kolları sıvadık, geldik karşınıza. Bunlara var ya, bunlara ne söylesek azdır arkadaşlar. Bunların bir defa Galatasaray'a karşı kuyruk acıları var. Hatırlayın, bunlar dediğim gibi özellikle geçen yıldan o kadar öfkeliler, o kadar kinliler ki Galatasaray geçen sene bunların alayını mosmor etti mi arkadaşlar? Etti. Yağlı kazığa oturttu mu? Oturttu. Bunlar geçen sene ne diyorlardı hep birlikte? Hangi plağı çalıyorlardı? İsterseniz gelin o plağı bir hatırlayalım. Bu lavuklar geçen sene aynen şöyle diyorlardı.
Ben de tam tersini söyledim. Bakalım.
18'i 8'i rüyada görürsün sen. 3 puanı kapatamazsın.
%99 Başakşehir, %1 Galatasaray.
Galatasaray'ın geri dönüşü önemliydi ama yeterli olacağına inanmıyorum. Ben Başakşehir'in şampiyon olacağını düşünüyorum.
Şampiyon oldu kardeşim Başakşehir. 1.05 oran fazla bile vermiş.
Başakşehir'i kaldırın. Başakşehir 1.0001'dir.
Yapmayın hocam ya.
Başakşehir'i kaldırın. Başakşehir 1.0001'dir. Şampiyon. Bak göreceksiniz Göztepe maçı öncesi sonrası tur atacak Başakşehir.
Yok, bu iş bitmiş dedim. Yok hocam.
Başakşehir'i tebrik ediyorsunuz şu an.
Ettim zaten, %99'du, %99,5.
Bir haftaya kalır mı şampiyonluk hesaplarını devam ettirmek? Bence kalmaz. Olması lazım ki Başakşehir şampiyonluğu Galatasaray'a versin. Ben çok zannetmiyorum yani.
Bu sene abi Başakşehir açık ara. Bağırta bağırta.
Bak göreceksin, şampiyon olur.
Hiç belli
Fatih Hoca diyor ki 8'de kapanır, 18'de kapanır. Kapanmaz hocam.
O zaman zaten şampiyonlar bugüne.
Ben zaten şampiyon.
Ben de tam tersini söyledim. Bakalım.
18'i 8'i rüyada görürsün sen. 3 puanı kapatamazsın.
Ha, bunu özellikle bir daha dinlettim. 18'i rüyanda görürsün sen 3 puanı bile kapatamazsın diyor. Ey Galatasaraylılar bakın bu Zortoğlu var ya, bu Zortoğlu o tehlikeliler içerisinde, o malum tipler içerisinde en berbat olanı. Ama bu uyanık, bu ne zaman kıvıracağını, ne zaman kime şirin görüneceğini gayet iyi bildiği için eskiden TRT yılbaşlarında televizyona bir Topkapı soyadlı bir dansözü çıkarırdı. Ve bu dansöz çok iyi kıvırırdı. Her sene de o çıkardı. İşte bazıları bu dansözden daha iyi kıvırıyorlar. Abi Galatasaray adam sallıyor, sallıyor, geçiriyor, geçiriyor. Galatasaray bunları yağlı kazığa oturttuğu zaman abi kusura bakmayın bu işareti yapıyorum. Ondan sonra kıvırıyorlar. Hepsi Galatasaray'ın önünde böyle kuçu oluyor. Aman da şöyle aman böyle Kerem. Ondan sonra Galatasaraylı kardeşlerim de sağ olsun bunu yiyorlar ya. Yiyorlar, yemeyin arkadaşlar. Yemeyin. Bakın bu arkadaşlar geçen sene Galatasaray'a her türlü kazığı atmak için bunları yaptılar mı? Şu size dinlettiklerimi daha bunun ötesindeki her türlü rezilliği yaptılar mı? Yaptılar. Peki ondan sonra ne oldu? Galatasaray bunları yağlı kazıklara oturtunca ne yaptılar arkadaşlar? Ellerine bir tane, bunu da böyle iyi akılda kalsın diye söylüyorum. Osuruktan teyyare bir maç buldular abi. Hangi maçı buldular? Rize Galatasaray maçını. Hala şimdi biraz sonra da onu söyleyeceğim. O Rize Başkanı ve onun tayfaları, onun akıl hocaları, Koçerolar, Meçerolar, tipi tip Gökseller, Mökseller ne yaptılar o adama? Verdiler gazı, verdiler gazı. Git Hasan konuş, Hasan konuş. He? Ama Hasan ne kadar konuşursa konuşsun. Hasan almıyor, Basan alıyor. Galatasaray aldı maçı, aldı. Gayet güzel. O Serkan Çınar'ı hakemi makemi yediler. Ne var efendim? Penaltı vermiş. Ulan bundan daha iyi penaltı mı olacak? Getirin bugüne kadar ligde verilen penaltıları. Sadece geçen sene ligde verilen penaltıları getirin. Galatasaray'a verilen o penaltı ilk 5'e girer. Bunu dillerine doladılar. Adamın ayağı kırılmış. Hakem kırmızı kart göstermiş. Tamam, vay efendim kırmızı kart gösterilmezmiş. Ondan sonra yine böyle bir iki tane teyyare maç buldular. Tamam mı? Ki bunlardan bir tanesi de İstanbul'da oynanan Galatasaray Trabzon maçıdır. Efendim orada bir tane penaltı varmış da hakem onu vermemiş de Diagne de oyundan atılma. Kim söylüyor bunu? Az önceki konuşan lavuklar söylüyor. Niye öyle söylediler? Niye bunları dillerine doladılar arkadaşlar? Çünkü mosmor oldular, rezil oldular. Galatasaray bunların alayını rezil etti. Hepsini koydu çuvala, Sarayburnu'ndan saldı mı denize? Ne yapacaklar? Kendilerini morartan Galatasaray'dan intikam almak için işte bir Rize maçını buldular. He? Peşinden yok işte o Agaoğlu Ahmet biz Çanakkale Savaşı'nda gençlerimizle savaştık bilmem ne yaptık diye Koçara'dan aldığı direktiflerle hareket eden o tipi tip Göksel, işte o Kartal Hasan, hani var ya tabancam yanımda olsaydı hakemi vuracaktım diyen adam, buna da yılın yönetici ödülünü verenler utansınlar. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi sözü nereye getireceğim? Bu Kartal Hasan yine çıktı ortaya. Yine çıktı konuşuyor. Efendim geçen seneki hakem gibi bir hakem gelemez de, öyle bir maç bir daha olamaz da. Sanki futbol tarihinin en berbat maçı oynanmış. En berbat hakemi çıkmış sahaya. Ulan bırakın bu rezillikleri. Böyle bir şey olamazmış. Galatasaray'la görülecek bir hesapları varmış. Galatasaray'la ödeşeceklermiş. Galatasaray'ın bunlara borcu var. Hadi lan oradan. Hadi. Hadi bunu söylüyor. Ya o televizyondaki lavuklara ne demeli? He? Bunların uzantıları lavuklar, yazar, yorumcu kesine geçinen dangalaklar. İşte dediğim, hani dedim ya, hala aynı yerde otluyorlar diye utanmadan, sıkılmadan algı yapıyorlar. Nasıl algı yapıyorlar? Vay efendim Galatasaray Emre Kılınç'ı almış, yok Mert Hakan'la anlaşmış, yok Rizeli Oğulcan'ı almışmış da bunlar etikmiş, petikmiş, ketikmiş. Ulan lavuklar, Fenerbahçe Trabzon'la maç oynuyor. Nova ayartmıyor mu? Fenerbahçe'nin Beşiktaş'la maçı yok mu? Var. Peki Gökhan Gönül'ü, Caner'i ayartan kim? Muhtemelen kupa finalinde Alanyaspor'la Fenerbahçe karşılaşırsa ne olacak? Alanya'nın teknik direktörünü seni hoca yapacağız diye her gün kandırıp havadan uzaklaştıran, motivasyonunu yitirten, yerlerde süründüren kim? Tek umudu olan Fenerbahçe'nin tek umudu ne? Kupa. Kupayı alabilme adına işte o Erol Bulut'tu. Madem Erol Bulut o kadar kıymetli hoca, basarsın mukaveleyi, olur biter. Yok, oyalıyorlar. Havadan uzaklaştıracaklar. Kupa finali bitsin, Erol Bulut, Merol Bulut kalmaz. He? Erol Bulut sen bunu unut olur yani. Anladın mı? Böyle olur. Şimdi ne yapıyor bunlar arkadaşlar? İşte az, az önce söylediğim yere geliyorum. Aynı yerde otluyorlar. Yine aynı taktikler. Bu sefer ellerine geçirdikleri en sağlam done. Vay Emre Kılınç alınır mıymış? Vay efendim Mert Hakan'a bu yapılır mıymış? Vay efendim Rizeli Oğulcan. Rizeli Oğulcan'ı da bilmeyen Messi zannedecek. Adamın 30 tane golü var. Rize Spor'u tek başına taşıyor. Galatasaray havada. Ya kardeşim öyle bir dönem yaşıyoruz ki bütün futbolcuların mukaveleleri bitti. İsteyen istediği kişiyle takımla görüşür. Bu Oğulcan meselesi sanki yeni bir hadise. Efendim Galatasaray bunu hep yapıyormuş da geçen sene yapmış bilmem. Lan sizin Emenike'ye yaptıklarınız, adamın futbolcusunu oynattırmadınız, oynattırmadınız. He, kansızlar utanmadan sıkılmadan televizyonlarda bunları konuşuyor. Mert Hakan, Emre Kılınç Galatasaray'a çatır çatır çıktılar, karşı top oynadılar yani. Hala utanmadan sıkılmadan konuşuyorlar. Ama dediğim gibi Galatasaray bunlara büyük bir acı tattırdığı için Galatasaray Böyle yapıyor işte. Bunlara bunu yapınca ne yapacaklar? Galatasaray düşmanlığı yapacaklar. Şimdi bu 8 haftalık çeyrek mini lig başlıyor ya. Buradan nereden vururuz? İşte oradan vururuz. O futbolcudan vururuz. Bu futbolcudan vururuz. Onu yaparız, bunu yaparız. Ama kendi şeylerine bakmıyorlar. Kendi affedersin kışlarında don yok abi. Ona buna bok atıyorlar. Çamur atıyorlar. Vay efendim o alınır işte bu alınır. Ama benim anlamadığım kardeşim, daha önce de söyledim yine söyleyeceğim. Şu Galatasaray televizyonu ya, şu benim konuştuklarımı görmüyor musunuz? Bu rezaletleri görmüyor musunuz? Bunların tepesine tepesine vursanıza, bunların yorumcu diye çıkardıkları adamlar, yazar diye çıkardıkları adamlar, bu dangalakları her yerle bir etsenize, siz de ekranlara bir takım tipler çıkarıyorsunuz. Ama romantik romantik şeyler böyle eften püften lambalar yandı mı? Yok mumlar söndü mü? Yok bugünkü yemek iyi miydi? Bilmem neydi. 2 tane de gazete başlığı, 3 tane de geçmiş maç televizyonculuk oluyor. Dünyadan haberi yok. Dünyadan haberi yok. Ya bakın bu Galatasaray televizyonu o kadar dünyadan habersiz ki bir tane örnek vereyim kapatayım ya. Ya Fenerbahçe'yi Galatasaray gitti baskette orada evire çevire yendi. Açtım heyecanla hemen yayına girdiler mi diye. Vallahi hiçbir şey yok. Altyazı yok, o yok, bu yok, hiçbir şey yok. Abi bir arkadaşımı aradım, dedim ki ya bu Galatasaray televizyonu ne yapıyor? Ne oluyor böyle böyle altyazı. Aradı. Etkilisini yetkisini aradı. Ha, dünyadan haberi yok. Maç olduğundan haberi yok. Genel müdür geçinen tipin dünyadan aradan ne kadar süre geçti. Ondan sonra baktım Galatasaray Fenerbahçe'yi baskette yendi bilmem ne altyazı. İşte böyle bir televizyon. Yazık ya, yazık ya. Hal böyle olunca arkadaşlar ne oluyor işte? Bu lavuklar da meydanı boş bulduklarını zannediyorlar. Galatasaray'a böyle ayar çekiyorlar. Onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Tam maçlar başlayacak. Şimdi o Rize Başkanı boşuna mı konuşuyor? Kaza Rıza ve kaza Rıza değil, Galatasaray orada onlara 5 dedi mi? Diyecekler ki biz Oğulcan'ın havası gitti de şu oldu da bu oldu da bilmem neydi falandı filandı. Name yapacaklar. İşte bunların önüne geçeceksin. Galatasaray'a buradan şimdi vuracakları tek şey bu. Bunu ellerine almışlar. Kim yapacak? Az önce seslerini dinlediğiniz tipler yine yapacak. Yine boş durmayacaklar. Bunların daha uzantıları var. Bunların kim olduğunu, ne olduğunu, nasıl olduklarını siz biliyorsunuz. Arkadaşlar bakın bu Galatasaray düşmanları yine aynı yerde otluyorlar. Bunu unutmayın. Bu gerçeği unutmayın. Galatasaray bak o konuşan lavuklar arasında şampiyon olur, Başakşehir şampiyon olur diye sözde Galatasaray'ı savunması gereken tip de aynı şeyi söylüyor. 8 puan 18 puan kapanmaz. Ne dedi Fatih Terim? 8'de kapanır, 18'de kapanır dedi. Kapandı mı? Kapandı kardeşim. Bu kadar basit. Kapandı. Galatasaray'ın şimdi 8 maçı kazanıp şampiyon olacağını biliyorlar mı? Biliyorlar. Oradan vuracaklar, buradan vuracaklar. O algıyı oluşturacaklar. Televizyonlar, bilmem gazeteler, onlar bunlar bunların elinde. İstedikleri gibi konuşuyor. Yazar diye, yorumcu diye oturttukları lavuklar hepsi bunların kuçusu olmuş abi.
Hepsinin arkasında sizler tanımıyorsunuz ama ben tanıyorum. Bunların alayı hepsi başka yerlere hizmet ediyor. Bunların kafasında dalga dümen var. Bunların kafasında üçkağıtçılık var. Bunlar Galatasaray'dan ölesiye nefret ediyorlar. Bakın bir ara bu yabancı yasağı bilmem ne falan filan hep alevlendi ya. Bunlarla ilgili sohbetim olacak sonra. Bunlar, ben buradan açıkladım hani yerli Fatih Terim'in kafasında yerli milli, hatta ona bir cümle kelime daha koydum. Yerli milli harbi Galatasaray geliyor diye. Baktılar ki Galatasaray bütün yerli futbolcuları topluyor. Fatih Terim gelecek, 10 yılın temelini atıyor. Bu sefer ya yabancı yasağı da işte oydu da tribüne mi gitti gitmedi mi hemen çevir gazı yanmasını yapıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Bu sefer diyecekler ki efendim yabancı yasağı gelmesin, Türk futbolcu yasağı gelsin diyecekler. Ulan Türkiye'de yabancı yasağı diye bir şey yok ki. Bu bak Türkiye'de 14 tane yerli yabancı Türk futbolcu oynatma mecburiyetin var. Ama yabancı oynatma mecburiyetin yok. İster 1 al, ister 2 al, ister 14 al, ister 5 oynat, ister 8 oynat. Serbestsin. Kimse sana bir engel getirmiyor. Ama yasak gelecek. Niye? Galatasaray almasın. Ha şimdi almayacak Galatasaray, ne olacak? Bu sefer diyecekler ki efendim Türk futbolcu yasağı gelsin. Ya bunlar var ya işte bunlar aynı yerde otlayan tipler arkadaşlar. Bu otlayanları gördüm. Hala aynı numaraları yapıyorlar. Sizleri uyandırma adına. Ha böyle abi tepemde biraz böyle attı. Bunlara iyice böyle hani ayar da oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parçalı marçalı da yok. Ha geldim. Hemen dedim apar topar şu sohbeti yapayım. Arkadaşları bilgilendireyim. Bunlar aynı yerde otluyorlar. Aynı numaralar, aynı çakallıklar devam ediyor. Bunların hiçbirine inanmayın. Bunların alayı Galatasaray düşmanı. Yaptıklarına bakın, yapacaklarına bakın. İşte burada söyleyenleri geçen sene bunlar koro halinde Başakşehir'in arkasında yer alıyorlardı. Şimdi aynı şekilde Trabzon'un arkasında yer alıyorlar. Çünkü bu defa menfaatleri oradan geliyor. Anlatabildim mi? Sular oradan akıyor, oradan çeşmeden dolduruyorlar şimdi taslarını, küplerini, her neyse, ne haltsa. Bunlara inanmayın. Yarın bugün Galatasaray bunların alayını ayaklar altında paspas yapınca bunlar abi Galatasaray şöyleydi böyleydi. İşte o hani 3 puanı kapatamasın diyen tipler, o kafalar. He? Bunlara inanmayın. Bunların hepsi Galatasaray düşmanı. Ben bu kadar söylüyorum arkadaşlar. Bu kadar söylüyorum. Ötesini de size bırakıyorum. Sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Abone olmayı, paylaşım yapmayı, bu rezaletleri herkese duyurmayı da ihmal etmeyin. Bakın ihmal etmeyin. Ben hepsini derledim, toparladım, size getirdim kardeşim. Bunu yaymak, duyurmak, abone olmak size kalıyor. Ben karışmam. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.